Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala Muhammedin ve ehli beytihi tayyibin tahirin ve sahbihil muntecebin ve la udvane illa ala'z zalimin. Efendim, bildiğiniz üzere önceki programlarda Yüce İslam dini geldikten sonra mezheplerin olmadığını, tasavvufun, tarikatın olmadığını defaatla izah etmiştim. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem Efendimizin onunla birlikte İmam Ali gibi seçkin bir takım sahabenin zühd hayatı yaşadığını, zahit bir hayat yaşadıklarını da vurgulamıştım. Zamanla bu zühd hayatı, zahitlik tasavvufa dönüştü. Yani sofilik diye bir anlayış olarak Müslümanlar içerisinde gelişti. Ve burada iki cenah, yani Şii cenahı zühd hayatından irfan mesirine geçiş yaptılar. Ariflik üzerinde durdular. Marifetullah'ı geliştirmeye gayret gösterdiler. Ehl-i sünnet ve cemaat Müslümanlar ise bu zühd hayatını tasavvufa doğru temayül ettirdiler. Sofilik diye bir hayat geliştirdiler. Ariflik ferdi olarak, ferdi düzeyde devam ederken sofilik cemaata dönüştürüldü. Biraz da siyasilerin buradaki öncülüğüyle, önderliğiyle sofilik bir kitle hareketine, toplumsal harekete dönüştü. Ve daha sonraki süreçlerde nasıl İslam'da olmayan mezhebi iyi niyetle çıkaran mezhep imamlarından sonra siyasiler bunu alıp kendilerine siyasi malzeme yaptı ve bunun üzerinden bir takım güçler devşirdiyseler, tasavvuf meselesini de özellikle tasavvuftan birçok tarikatlar çıkararak siyasiler bunu da kendilerine malzeme yapıp siyasi sahada bunun üzerinden güç devşirmek için bayağı bundan istifade ettiler ve günümüze kadar da etmektedirler.
Örneğin Emevilere bakıyoruz. Emeviler hilafet meselesini imametin aleyhine kullandılar. Abbasiler, Selçuklular, Osmanlılar, bunlar da bakıyoruz ki mezhebi kendilerine muhalif olan güçlere karşı kullandılar. Ve 16. yüzyılda Yavuz ile Şah İsmail Safevi arasında savaşta, bu ikisi arasında gerçekleştirilen o meş'um davada Osmanlılar gerçekten mezhebi çok iyi kullandılar. Nitekim Şah İsmail Safevi de mezhebi aynı şekilde kendi çıkar için çok iyi kullanmıştı. Daha sonraki dönemlerde ise Osmanlılar tasavvufu Şia'nın aleyhine kullanmaya çalıştılar. Hatta ve hatta Türkiye Cumhuriyeti kurulduktan sonra sağ partiler dahi oy devşirmek için sürekli bir şekilde tarikatları ve tasavvufu sol partilerin aleyhine kullana geldiler ve günümüzde de aynı şekilde kullanmaya devam etmektedirler. Özellikle de son dönemlerde Sünnilerin Şialara karşı direnç gösteren kolu tasavvuf ve tarikat kollarıdır. Yani mezhepler bir noktada susmuş, suskunluğa geçmiş ama Şia'ya karşı tarikat kolları, tasavvuf kolları bütün güçlerini seferber etmişlerdir. Örneğin Nakşiliğin Osmanlı topraklarına ilk girişi Timur Lenk döneminde vuku bulmuştur. Ve Übeydullah Ahrar vasıtasıyla Nakşilik Osmanlı topraklarına geçiş yapmıştır. Fakat daha sonraki dönemlerde Timur Lenk'le Osmanlılar arasında çıkan o kanlı savaş sonrası bunların onurları kırılması hasebiyle Nakşiliğe iyi bakmamış, Ümera adeta elinin tersiyle Nakşilik tarikatını geriye iteklemişlerdir. Fakat daha sonraları Müceddidiye Nakşiliği denilen Nakşilik kendisine yeni bir takım stiller geliştirince, yani Şia propagandasına karşı ciddi bir direnç gösterince Osmanlı devlet adamlarının Nakşiliğe bakışları değişmiş ve pozitife dönüşmüştür. Çünkü burada bu sefer Nakşiliğin tarikat formasyonları da değişim geçirmiştir. Yani Şah İsmail Safevi nasıl kendisini Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem Efendimizin soyundan gelen İmam-ı Musa-i Kazım Hazretlerine nispet etmiş ve nesep bağını peygamberle bu şekilde kurarak üç tane halifeye hakaret etmiş, onlara lanet okumayı caiz görmüş ise, aynı şekilde Müceddidiye tarikatı da bunun bu hareketini esas alarak Nakşilik tarikatı içerisinde İmam Ali ve Ehl-i Beyt ile ilgili bütün bilgileri çıkarmış, onlara tepki olsun diye efendim Ebu Bekir'in bilgilerini, muhabbetlerini o plan içerisine dahil etmiştir. Buradaki siyaset de büyük ölçüde kendini gayet bariz bir şekilde göstermiştir. Keza daha sonraki tarihlerde Osmanlı'nın kendi içerisinde dahi bir Sufi Molla kavgası peyda olmuştur. Efendime söyleyeyim, Kadızadeliler ile Sivaslılar arasında bu kavga devam edip gitmiştir. Kadızadeliler Selefi bir çizgiyi takip edip Ehl-i Beyt'e mesafeli dururken Sivaslılar, diğer bir ismiyle Halvetiler, Selefilerin tam zıddına Ehl-i Beyt muhabbetini esas almış, Yezid'e lanet okunmalı mıdır, okunmamalı mıdır gibi tartışmalarda Sivaslılar yani Halvetiler Yezid'e lanet okumayı caiz görürken Kadızadeliler buna karşı çıkmışlardır. Yine Resulullah'ın ebeveyni yani babası annesi cennette midir, cehennemde midir, kafir midirler, Müslüman mıdırlar? Bu tartışmada bakıyorsunuz, Selefi bir çizgiyi takip eden Kadızadeliler Resulullah Efendimizin ebeveynini haşa kafir olarak nitelendirip cehenneme sokarken, Diğer adı Halveti olan Sivaslılar ise Resulullah Efendimizin babasını, annesini Müslüman olarak değerlendirmiş ve onları da cennet ehli olarak lanse etmişlerdir. Mezhep ve tarikatın siyasiler tarafından kullanıldığının en bariz örneklerinden birisi de 1800'lü yıllarda 2. Mahmut döneminde Vakıa-i Hayriye olarak tarihe geçen 1826 yılında İstanbul'un bugünkü Vatan Caddesi denilen yerde Yeniçerilerin kazan kaldırma ve isyan başlatmalarına karşı Osmanlı sultanlarının gerçekleştirdiği icraatlardır. Burada da bakıyorsunuz ki 2. Mahmut Yeniçerileri Alevi olmaları hasebiyle hedef almıştır ve onların tarihin kaydına göre 40 bin tanesini ya boğdurarak ya topla kalmış oldukları karargahları dövdürerek o şekilde yok etmiş, helak etmiştir. Tarikatlar içerisinde Şii ekolüne ya da Ehl-i Beyt düşüncesine en şiddetli bir şekilde tepki gösteren kol Nakşi tarikatının Halidi koludur. Halidi, Halidi Bağdadi Kurdi diye bilinen bu şahıs Irak'ın Süleymaniye şehrinde dünyaya gelmiş, Kürt asıllı bir tarikat şeyhidir ve Ehl-i Beyt'e, onun taraftarlarına karşı çok şiddetli tepkiler göstermiştir. Bunlar, daha doğrusu Mevlana Halid denilen bu şahıs İstanbul merkezine gelmediği halde ve birkaç tane halifesini gönderip burada kendi tarikatını propaganda yaptırmak istediği halde ileriki dönemlerde, daha doğrusu 1826 yılında bunlar Sivas'a sürgün edilmişlerdir. Fakat daha sonraki dönemlerde Abdülmecid Han tahta geçince Nakşilerin Halidi grubu çok daha güçlü ve nüfuzlu olarak Sivas'tan İstanbul'a gelmişlerdir. Ve o günden bugüne kadar devletin sürekli destekçisi olmuş, devletle sürekli dirsek teması halinde bulunmuş ve Osmanlı'nın her türlü bölünmesine ve parçalanmasına karşı devletin yanında saf tutmuş ve devlet nezdinde kendini akredite etmeyi başarmışlardır. Günümüz Türkiye Cumhuriyeti'nde de aynen öyledir. Yani Nakşi tarikatının Halidi kolu çok güçlü bir şekilde Türkiye'de yaygınlık kazanmış, devletten büyük destekler görmüş, devletle sürekli dirsek teması içerisinde olmuş ve Ehl-i Beyt'in, daha doğrusu Ehl-i Beyt müntesiplerinin en şiddetli düşmanlarından birisi olmuştur. 1946 ve 1950 yıllarından sonra özellikle de sağ siyasetteki partiler Anadolu'nun her tarafına yayılmış olan bu Nakşi şeyhlerinin her birinin etrafında ciddi bir kalabalığın olmasından hareketle bu yapılara bugüne kadar büyük destekler sağlamış ve bunlara bigane kalmamışlardır. Bu şeyhlerin torunlarını milletvekili adayı olarak göstermiş, onları iktidar saflarına yerleştirmiş ve onlardan almış oldukları oy potansiyel gücüyle kendilerini güçlendirmişlerdir. Sonuç itibariyle diyebiliriz ki bu gelenek bugün de aynı itibarıyla varlıklarını sürdürmekte. Kısacası Sünnülük daha sonra da tasavvuf ve tarikatlar vasıtasıyla siyasi otoritenin güç kazanmasında çok önemli roller oynamıştır. Günümüz Türkiye'sinde özellikle yine Nakşi tarikatıyla uzaktan da olsa irtibatı olan bazı Güneydoğu ve Doğu Anadolu bölgesindeki menzil gibi tarikatları da bu kategori içerisine alabiliriz. Bunlar da özellikle menzil Ehl-i Beyt soyundan geldiğini iddia etmesine rağmen Ehl-i Beyt müntesiplerine yani Şialara önemli bir mesafe koymuş ve bunları daha doğrusu sürekli kendilerine muhalif ve rakip olarak görmüş, aleyhlerinde sürekli sözler sarf etmişlerdir. Bizim amacımız tabii ki burada Tarikatları hedef göstermek veya tasavvufa karşı farklı bir bakış açısı ortaya koymak değil, tarihi vakıaları olduğu şekliyle toplumumuza lanse etmek, aktarmak ve bu hususta sağlıklı karar vermeleri için onların önünü açmaktır. Böylece bir programın daha sonra gelmiş bulunmaktayız. İnşallah ileriki dönemlerde irfanla ilgili, ariflerle ilgili önemli bilgileri sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.